Evet arkadaşlar, şu alanlar fındıkların arası 2,5 metre veya 3 metre gibi görünüyor. Burada dizilenmiş fındıkların arası ise 1,5 metre gibi, 1,5 1,70 de olabilir. Şöyle baktığımızda fındık dalların sıklığı 4-5 tane dal var burada. Diğerine bakalım. Hemen 1,5 veya 1,70 metre, 1,76 yanında yine böyle bir fındık. Ayrıca belki sık diyenler, yani sık olduğunu düşünebiliriz. Burada sulama yapılıyor. Evlerin altında olduğu için sulama yapılıyor. İşte ben Giresun'da görmüştüm. Bir abimize pat pat götürmüştük. Orada fındık araları mesela 5 dal ama ocak 1 metrekare ya da 1,5 metrekare gibiydi. 5 dal bulunuyor ama burada ise 40 santimetre karenin 40 santimetre, yani 40 santimetre karenin içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dal bulunuyor. Gördüğünüz böyle de bilgi amaçlı ileride fındıklarda ben de bakacağımdan bu dikim sizce nasıldır? Değerli yorumlarınızı elbette, değerli bilgilerinizi paylaşmanızı elbette isteriz. Çünkü zamanla ben de artık bakmaya başlayacağım. Ben olsam mesela şu 4 tane aynı yerde, yani 30 santimetrelik yerde 4 tane dal, şunu kesebilirdik şunu. Belki de bunu da kesebilirdik. Bunun yerine şurada başka bir fındık dalı olabilirdi.